Telsiz verin de.
Bir tane telsiz var.
Flashlight var şurada.
Abi.
Nasıl item
Hadi.
Bende bir tane var.
varsa çok uzun yükleniyor.
Emir atlama Emir.
Bir tane telsiz, kaç telsizimiz var?
Bir de telsiz var.
Tamam.
Bir dakika bir dakika.
Emir öldü galiba.
Telsiz, flashlight bir de Rex
Dışarı çıkan telsizimiz var.
Şşş, köpek de var.
öleceğiz.
Şşş.
Emir yaşıyor. Dev var. Dev var.
İmdat! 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 Aa.
Ses yapma, ses yapma, ses yapma.
Şş, şş, şş.
Aa, konuşuyorlar konuşuyorlar.
Sus sus sus. Gitmeyecekler yoksa.
Ananı sikeyim. Tamam ya. Emir yaşa, Emir yaşa, Emir yaşa, Emir yaşa. Meriç yaşıyor, Meriç yaşıyor.
Kaldırdım gemiyi ama doğru bir seçim mi yaptım bilmiyorum.
Doğru seçim yaptım, doğru seçim yaptım. Kaldırarak çok doğru seçim yaptım, son günümüz.
Ne oldu? Kim öldü?
<laughs>
<laughs> Her yer üçü de öldü işte.
Değil mi? Abi hiç ses çıkarmadım, beni kıstırdı ibne ya.
Mis gibi hepsi.
Abi köpekler en son ses duydukları yere gidiyorlar ya. İçeride ses çıkardık, onu gelmeye çalıştılar. Anladım ben, tamam.
Evet, abi ben hiç ses çıkarmadım, beni yedi ibne ilk.
Company abi yürü satalım.
Tadımı kaçırdı.
Nasıl olsa Titan'a bir daha gidebiliyoruz. Ölmeyin, ölmeyin. Şey yakında konu
Ben de zenci burada, ben de zenci bak ne yapacağım dedi amına koyayım.
Konuşması yarıda kesildi Emre'nin, niye öyle oldu?
yakında patronun yakında konuşmayın. Patronun yakında çok konuşuyor, sinirleniyor. Patronun yakında konuşmayın. Çok sinirleniyor.
Patron yakında şimdi onu stand-up açacağım. Kaç paralık satıyoruz? 1100'lük var şu an
Sat
Patron götünü
yanımda.
gitsin ya.
sikerim. Götünü sikerim.
Oğlum ölmeyin, paramız gidiyor sonra.
31 canavarı patron.
Patron para ver.
31 canavarı patron.
Götünü sikerim.
31 canavarı patron.
Para ver. Para ver patron.
Orospu çocuğu patron. Orospu çocuğu patron.
Orospu çocuğu patron.
Senden adam olmaz.
Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu paramı ver. Emekli maaşımı ver. Orospu çocuğu maaşımı ver.
Ben patron öfkelensin, ben sonra gideceğim.
Orospu çocuğu patron. Para ver.
Göt deliğini sikeyim patron.
Kaç paralık satıyoruz bu arada beyler?
31. patron.
Patron para ver. Patron para ver.
Hiç göremiyorum ki.
Al lan şunları.
Patron para ver.
Al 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 parayı al. Al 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 al. Al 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 al.
Para ver.
Bilmiyorum.
Şşt, alsana lan. Alsana.
Basma basma basma, item koyacağım, item koyacağım.
Al, kaç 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 kaç.
435.
Geliyor galiba.
Ver parayı ver patron.
Koy bakayım.
Tamam.
Patron parayı versene mi?
Serleyemedim bas.
Kaç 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 kaç. Geri kaç. Sinirli. Abi konuştuğumuza sinirleniyor ya.
Abi bu kadar ya.
Patron. Patron ne yapıyorsun amına?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum, oğlum.
<laughs>
Koy.
Yapmayın öyle, yapmayın öyle. Şu lambaları satalım. FPS'ini de çok düşürüyorlar. Sattım lambaları.
Ağır eşyaları satalım harbiden.
Maske nasıl 28?
Bunlar kalabilir belki.
Siz bak sizi
Kaldı.
Ama bir daha şeye gitmemiz gerekmiyor mu? O gezegen için para lazım.
Titan'a gitmek için para lazım. Bize zaten kotamız 700.
Yok da. Patrona eğlence.
İtem koyuyorum. Evet.
Kotamız 700.
Kimin? Oğlum hadi ya. Yapma bu kötülüğü bana. Bir kere götümüz yandı zaten.
Hadi patron patron patron.
Titan mı yapıyoruz yine?
Tabii. İnşallah Eclipse gelmez.
Tamam o zaman itemler kalsın. Şu gemiyi bir düzenleyelim amına koyayım ya.
Aa.
Emre bir şey diyeceğim. Ben de hands full diyor ama hiçbir şey de bırakamıyorum yere. Niye öyle?
G'ye bak.
Basıyorum olmuyor.
Ha, bug'a girmişsin.
Emir bak da.
Biriyle aynı eşyayı aldın herhalde. Bir şey olmaz. Ha dur. Seni teleportlayalım geçer.
Ha takayım maskeyi, takayım maskeyi.
Dur Emir, seni teleportlayınca eşyalar şey oluyor. Elindeki eşyalar düşüyor, bekle. Beyler Emir'in bu kondisyonu nasıl düzelir?
Toolbox'la gri yapıyor.
Egak, can you please get okay, thank you.
Doktor beyler. Doktor beyler Emir'in...
Bence ben bir oyunu yeniden başlatayım.
Ha katılabiliyorsun. Adam oyunu yeniden başlatayım dedi gitti.
Şimdi bir flashlight, walkie talkie, bir de shovel.
Abi walkie talkie alalım ya.
Kalkmayın sakın, kalkmayın. Emir gelsin. Emir gelsin. Şimdi paramız falan gider.
Emir kalktığımızda gelemiyor mu?
Peki ya buna kalkarsa ne yapacağım?
Emir orbitteyken gelemiyor mu? Sadece.
Bakayım.
Gelmesi için orbitte olmamız gerekiyor demiştin sen ya.
Bakayım.
Abi telsiz satın alalım ya. Bakayım. Bakayım. Emre'miş.
Emir katılabiliyor mu ki?
Kaç paramız var şimdi?
Çok ya.
1013 liramız var. Telsize şey siparişi verelim mi?
Aa edebiliriz evet. Etsene. Şu an edebiliyoruz şu an.
3 tane telsizimiz var bu arada.
Kaç saat? Şu şarkıyı kapatsanıza ya.
3 tane telsizimiz var.
Kaç telsizimiz var?
3.
3 tane daha söyleyeyim mi? Komikti bak yani.
Tamam.
Kızacağım. Komikti ama. Yapma. <laughs> <laughs> Kaç tane? 3 tane walkie talkie alıyorum. Aldım ki. <laughs>
Önüne bak mal mal önüne bak, önemli olan oydu.
Tamam bak. Oo beyler bekle, indirim var.
Emre ben sizin lobiye giremiyorum bu arada.
Ha tamam, gemiyi yukarı kaldırmamız gerekiyor. Kaldırıyoruz hemen.
Bekle bir dakika dur, item aldım.
Yok, error could not get the lobby data, are you offline
Şu an
İşte şey
diyor.
yapamıyorum, şu an yapamıyorum.
aşağıdayız ondan dolayı.
Bekle, item aldım, item geldi.
Dur yukarı çıkınca sana gir diyeceğim.
Ha. Tamam.
Beyler itemi alalım, Emir'i çağıralım.
Ya. Yapma artık, yeter ama.
Merhaba. Siktir git şimdi o eşyaları al.
Hoş geldin.
Siktir git şimdi o eşyaları al.
Emre, sana bunu diyorum.
Emre.
Dur. Nasıldı?
Sen Emre walkie mu aldın?
Neredeydi o eşyaların?
Şey Meriç almış. Hadi çıkalım yukarı da.
Ben bir tane telsiz aldım bu arada.
Gamer. Ben 3 tane telsiz söylemiştim. Nerede benim telsizi? Amına koyayım. UPS hep yanlış getiriyorlar.
Burada var işte telsiz.
Ben bir telsiz, üç tane de şey aldım. Kürek.
Hadi kaldırıyorum bize.
Kaldır.
Ha, ben de 3 tane penis büyütücü krem aldım ama hiçbir işe yaramıyorlar. Ne yapacağız?
Ben de penis küçültücü aldım. Aramızdaki fark bu.
Oha! Abi biraz da bize ver ya.
Şey. Zenci. Şey.
Aşağı indirmeyin de gemiyi.
Benimki.
Hoş geldin.
Zenci. Benimki bir tık büyük de.
Delirtme beni.
Şey.
Şey, pardon.
<laughs> Şey.
Sen, kanıtlasana. Şey,
Benim. Şey. Bak. Kanadı burada.
<laughs> Kalçalarım kanıttır.
Oh yes. <laughs>
Dur bekle, girme, gitme aşağı.
757 diyor. Ha, 977.
977 yeni kotamız. Anam, maşallah.
Hallederiz ya tekninde.
Haydi bakalım, Titan bize şans getirsin.
Ekmek yoktur inşallah oğlum. Oğlum Emir'i alacaktık ya.
Oğlum Emir'i alacak.
Oğlum inmedim, sakin olun. Orbitteyiz.
Ha okey. Korkuttun oğlum bizi. Kaç paramız kaldı? <laughs>
İyi yaşa.
Radar booster ne işe yarıyor?
Ne yapalım?
Radar booster şey.
Aa bir şey diyeceğim.
Hı.
O zombileri
Yine aynı hatayı verdi.
merdivenle sikebilir miyiz?
Evet. Ha bilmiyorum.
Bu arada Emir bir şey diyor.
Emir hata alıyormuş bu arada. Bir çıkıp girelim mi?
Save all.
Girersek sıkıntı çıkarmaz mı?
Kimin save'inde?
Çıkarmaz ya.
Save'de çıkarmıyordu galiba.
Şunlar gider bir tek. Şunlar gider bir tek galiba.
Kimin save'indeydik?
Benim galiba.
Benim galiba.
Ya aslında save file'a yazınca bizim ilk oynadığımızı silmemişti item diye. Ara günde.
Silmemişti ya. Herkes bir teker teker çıksın bakalım kimin save'indeyiz.
O kim hostladıysa onun save'indeyiz amına koyayım.
Dur, ben kickleyebiliyor muyum milleti? Hayır.
Hostumuz kim kickleyebiliyor
Kickleyebilen kim?
Ben kickleyebiliyorum.
milleti?
Tamam, Demir hostmuş, tamam.
Tamam, Demir hostlamış.
<laughs>
İyi. Bir çıkıyor muyuz?
Çıkıyorum.
Ben de mi çıkmam lazım beyler?
E tabii yani. <laughs>
Komik mi lan? Bir şey sordum.
Sus lan Sivop.
Oyunu kapıyoruz mu? Sadece lobiden çıkmak kafi mi?
Şey, oyunu kapamaya gerek yok, gerek yok.
Wow.